Geldiniz ya buraya. Ne haber? İyisin. Allah iyilik versin.
AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle engellilerle bir araya geldi. AK Parti Merkez İlçe Başkanı Erhan Akar, Kadın Kolları Başkanı Meryem Demir, Türkiye Sakatlar Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesi, Türkiye Zihinsel Engelliler Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı, Çorum Özel Eğitime Muhtaç, Spastik ve Zihinsel Engelli Çocukları Koruma Derneği Başkanı Doktor Neslihan Hüsüllüoğulları ve ailelerin katıldığı toplantıda konuşan Ceylan, AK Parti varsa, biz varsak engelli yoktur şiarıyla hareket ettiğimiz siyasi davamızda sizlerle ilgili her konuyu hassasiyetle sürdürmeye devam edeceğiz dedi.
AK Parti varsa, biz varsak engel yoktur şiarıyla hareket ettiğimiz bu siyasi davamızda sizlerle ilgili her konuyu hassasiyetle yürüttüğümüz çalışmalarımızın ileriye taşıyarak sürdürmeye devam edeceğiz.
Engellilerle ilgili yapılan çalışmalardan da söz eden Milletvekili Ceylan, asıl meselenin kalplerdeki, zihinlerdeki engelleri aşmak olduğunu söyledi.
Sizlerin sorunlarını çözmek için çıkartmıştık. 2007 yılında yine Birleşmiş Milletler'in Engelli Hakları Sözleşmesi'ni imzalayan ilk ülkelerden biri yine biz Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Her ilde en az bir merkez olacak şekilde Türkiye'nin genelinde değerli kardeşlerim 128 engelsiz gündüz yaşam merkezinde hizmete sunduk. Çorum'da da bir belediyemizin bir de genel bütçeden yaptığımız iki tane de engelli yaşam merkezimizde bulunmaktadır. Bunları da siz de biliyorsunuz. Asıl meselenin kalplerdeki, zihinlerdeki engelleri aşmak olduğunun altında özellikle çizmek istiyorum. Biz hiçbir ayrımcılık yapmadan 84 milyon, 86 milyon biz büyük bir Türkiye ailesiyiz. Bunun da özellikle belirtmek isterim.
Zihinsel Engelli Çocukları Koruma Derneği Başkanı Doktor Neslihan Hüsüllüoğulları'nın da konuştuğu program, katılanların çifte telli oynamaları ile sona erdi.
Hepinize Çorum olarak çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sayın Vekilim, saygılarımla sağ olun.